İkinci dersimizde tekrardan birlikteyiz arkadaşlar. Ee, Mete Han'ın babasını öldürüp tahta çıkışından bahsetmiştik. İkinci dersimizde de Mete Han'ın e, devleti ne kadar zirveye taşıdığından biraz bahsedelim. Ee, babası Teoman ölünce milattan önce iki yüz dokuz yılında Mete Han e, Büyük Hun Devleti'nin tahtına oturacaktır. E, bu tarih e, Kara Kuvvetleri'nin de Türk Kara Kuvvetleri'nin de kuruluş tarihi olarak kabul edilmektedir. Belirtmiş olalım onu da. E, tabii ki babasının yapamadığını yapmaya çalışacak. Ne yapacak Mete Han? Çin üzerine hakimiyet kurmaya çalışacaktır ve Çin üzerine birçok seferi e, gerçekleştirecektir. Ve bu seferler sonrasında da e, Çin üzerinde hakimiyetini kabul edecek, İpek yolunu kendi kontrolü altına alacak ve Çin'in üsteği üzerine de e, Türk tarihinin ilk yazılı anlaşması olarak kabul edilen Kuzey Şansi Anlaşması'nı Çin ile imzalamış olacaktır diyelim. Bu sayede de Çin'i vergiye bağlıyor. E, İpek yolunun hakimiyetini kendi kontrolü altına alıyor. E, düzenli orduyu e, Türk tarihinde ilk defa kuran kişidir e, Mete Han. Bu sebeple de zaten biraz önce bahsettiğim gibi e, onun tahta çıkış tarihi Kara Kuvvetleri'nin e, kuruluş yıl dönümü olarak kabul edilmektedir. İlk defa orduda onlu sistem dediğimiz e, sistemi de getiriyor ve bu sistemde günümüzde birçok devlet tarafından ordu sisteminde kullanılmaya devam etmektedir. Türkleri ilk defa tek bayrak altında toplayan kişi Mete Han olacaktır. Bu da onun en, en güzel özelliklerinden bir tanesi olarak bilinmektedir. Mete Han'ın savaşta birçok taktiği var. Bunlardan bir tanesi de ıslık çalan oktur arkadaşlar. E, okların üzerine ufak delikler açıyor e, Mete Han. E, ve sonrasında o biraz önce anlattığım, ilk derste anlattığım hikaye gibi e, tek bir hedefe ok atma özelliği var. Tabii ki e, bunu sadece e, önemli subaylar kullanıyor. Yani komutan e, statüsünde olan e, kişiler kullanıyor. Sadece e, haberleşme olarak da kullandığını söyleyebiliriz ama e, bunun yanında düşmanın yanıltma manasında da e, kullanılabiliyor. E, işaret olarak da verilebilir. Mesela atılan bir ok e, sol tarafa diyelim takviye e, gerektiğini söyleyebilir. Ya da düşmanın bir tarafta zayıfladığını e, söyleyebilir. Tabii bunu sadece e, komutanlar biliyor. Kendi aralarındaki anlaşma olarak da e, bu okları kullanabiliyorlar. E, tabii düşmana karşı kendi sayılarını fazla gösterme amacı da bu okun amaçlarından bir tanesi olarak bilinmekte. Ama Mete Han'ın ölümünden sonra maalesef devlet yavaş yavaş güç kaybetmeye başlayacak ve özellikle de Çin entrikaları ya da kendi aralarındaki mücadeleler, taht kavgaları devletin sıkıntılı bir sürece girmesine neden olacaktır ve bu, bu süreç sonunda da Büyük Hun Devleti yıkılmış olacak ve yerine bir sürü Hun Devleti ortaya çıkacak. Bunlardan bazıları Kuzey Hun Devleti, İlk Çağ, Son Çağ, Kuzey Liang ve Hisia devletleri olarak varlıklarını sürdürmüş olacaklardır diyelim. E, tabii ki e, Asya Hun Devleti yıkıldı. Türklerin en temel özelliklerinden bir tanesi de bağımsız yaşama arzusu dedik. E, ve bunun doğrultusunda da özellikle Kuzey Hunları yeni toprak arayışına girmeye başlıyorlar ve yönünü batıya doğru çeviriyor ve bunun sonunda da kavimler göçü dediğimiz üç yüz yetmiş beş yılında gerçekleşen olay karşımıza çıkmış olacaktır. Ha şunu da belirtelim. Şimdi diyebilirsiniz Metehan milattan önce iki yüz dokuzdu, üç yüz yetmiş beş, arada beş yüz altı yüz yıl var. Tabii ki e, Metehan öldükten sonra hemen ertesi günü devlet yıkılma sürecine girmiyor. Metehan'dan sonraki süreç içerisinde devlet yavaş yavaş güç kaybetmeye başlıyor ve onun sonrasında e, bu durumlar ortaya çıkmaya başlıyor. Yani biz evet bir iki dakikada cümleyi söylüyoruz ama olaylar e, nereden baksanız yüz iki yüz yıl e, içerisinde geçen bir çerçevede yer alıyor. Onu da belirtmiş olalım. E, Kuzey Hunlarının başlattığı bu göç dalgası özellikle Avrupa'da çok büyük bir etki yaratıyor arkadaşlar. E, Avrupa'da önlerine kattıkları e, barbar kavimleri e, yer değiştirmeye zorluyorlar ve bu da Avrupa'nın etnik ve siyasi yapısının tamamıyla değişmesine yol açacaktır. Avrupa'da birçok değişiklik ortaya çıkacaktır. Bunlardan en temeli baktığımız anda Roma İmparatorluğu'nun ikiye bölünmesi olarak karşımızda yer alabilir. En büyük zararı burada Roma İmparatorluğu görecektir. Ee, bunun sonrasında merkezi krallıklar güç kaybedecek. Derebeylik dediğimiz feodalite sistemi Avrupa'da etkin olmaya başlıyor. En, en temel özelliklerden bir tanesi Hristiyanlık e, yayılmaya başlayacaktır. E, üç yüz yetmiş beşte kavimler göçü oluyor. üç yüz on üç yılında, yani neredeyse altmış yıl önce e, Roma Hristiyanlığı kabul ediyordu. Tabii ki burada en çok etkilenen Roma olunca e, Avrupa'da Hristiyanlık da hızlı bir şekilde bu etnik değişimle, siyasi haritanın değişmesiyle birlikte yayılmaya başlayacak. Hristiyanlığın yayılmasıyla birlikte de kilisenin gücü ve önemi de toplum içerisinde iyice artmaya başlayacaktır. O skolastik düşünce dediğimiz sorgulamanın olmadığı, kilisenin ne derse aynen kabul edildiği düşünce ortamı da Avrupa'da yaygın bir şekilde görülmeye başlanacaktır. Bizim açımızdan bakarsak Türk kültürü Avrupa'da yayılma alanı bulacak ve bunun sonrasında da Macaristan topraklarında bugünkü Budapeşte'de de Avrupa Hun Devleti dediğimiz Avrupa'ya kök sektiren bir Türk devleti de ortaya çıkmış olacaktır. İlk çağ bitecek, Orta Çağ dediğimiz Avrupa için karanlık bir çağda başlamış oluyor. Peki Şunu söyleyelim. E, bu olay, bu değişim sırasında neler oldu? Biraz ondan bahsedelim. Kimler kimlerle kaynaşarak bugünkü hangi ulusları oluşturdular? Onları da not olarak söyleyelim. E, Alanlar, e, Vandallar ve Vizigotlar İspanyolları oluşturuyorlar arkadaşlar. Bugünkü İspanyolların temelidir onlar. Angıllar ve Saksonlar İngilizleri, bugünkü Britanya e, bölgesini oluşturuyor. E, Germenler e, bugünkü Almanların ortaya çıkmasını sağlıyor. E, Slav milletleri de bugünkü Balkan milletlerinin ortaya çıkmasını e, sağlayacaklardır diyelim. Ve Avrupa'ya geçelim. Biraz önce de adını andığımız Avrupa Hun Devleti'nden bahsetmiş olalım. Avrupa Hun Devleti, e, Kuzey Hunlarının da e, önderlerinden, komutanlarından olan Balamir tarafından kurulmuş bir Türk devletidir. E, bugünkü Macaristan topraklarında Budapeşte başkent olmak üzere ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Avrupa'da kurulan ilk Türk devleti olma özelliğine sahiptir. Ee, önemli e, bir güce sahiptir. Avrupa'yı titreten bir devlet olduğunu söyleyebiliriz. Ee, Balamir'den sonra Ulduz dönemi var ya da Türkçe karşılığı Yıldız olarak da söylenebilir. E, bu dönemde Anadolu'ya da akınlar yaptıklarını, özellikle Bizans'ı rahatsız etmeye başladıklarını net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Ve Bizans üzerine iki tane sefer yapıyorlar. Birinci Balkan ve İkinci Balkan seferleri olarak karşımıza çıkmaktadır bu seferler. Ve bu seferler sonrasında Bizans'ta iki tane anlaşma imzalanıyor. Birinci Balkan Seferi sonrası Margus Anlaşması, İkinci Balkan Seferi sonrasında da Anatolius Anlaşmaları imzalanarak Bizans vergiye bağlanmış oluyor. Yani Bizans üzerinde de hakimiyet kurduklarını söyleyebiliriz. Ee, en parlak dönemleri Atilla dönemi. Tabii ki bu olaylarda Atilla döneminde daha yoğun bir şekilde yaşanmaya başlıyor. Bizans üzerine seferler Atilla döneminde yaşanacaktır. Ee, Atilla Bizans'ı kontrol altına aldıktan sonra yönünü e, batıya doğru e, biraz çevirecek ve e, Hristiyanlığın kendisi için büyük bir tehdit olduğunu düşünmeye başlayacaktır. E, Çünkü Hristiyanlık dini etkisine giren Avrupa'nın e, kendisine boyun eğme konusunda sıkıntı yarattığını görüyor ve bu işin kökten çözümü için de Vatikan'ı, yani Roma'yı yok etmek gerektiğine inanan bir anlayışı var Atilla'nın ve ordularını hazırlıyor ve batıya doğru seferlere başlayacaktır. Roma üzerine seferlere başlayacaktır. Galya ve İtalya seferlerini yapmaya başlıyor. Galya seferi aslında Fransa üzerine, onun üzerinden de İtalya'ya geçişi hedeflemektedir. Ama yoldayken dönemin papası birinci Leo tarafından kendisine bir mektup gönderiliyor ve bu mektupta Leo Atilla'nın e, övüldüğü bir mektubu ortaya koyuyor. E, Ve şöyle diyor, diyor ki Atilla'ya, sen diyor Tanrı'nın günahlarımıza karşılık bizi cezalandırması için gönderdiği bir insansın. Sen Tanrı'nın oğlusun, sen Tanrı'nın kırbacısın diyerek onunla ilgili övücü sözler kullanıyor. Tabii ki bunlar Atilla'nın hoşuna gidiyor. İşte seferinden vazgeç, sen istediğin zaman bizi bitirirsin gibi övücü cümleleri ortaya koyunca da Atilla sefere gitmekten vazgeçiyor ve Macaristan'a geri dönecektir. Ve Avrupalılar tarafından kendisi Tanrı'nın kırbacı olarak kabul edilecektir. Ama daha sonra tabii ki e, bu blöfün e, etkisiyle e, Atilla'yı öldürme oyunları ortaya çıkacak ve bir rivayete göre e, evlilik yaptığı bir gün e, evlendiği eşi tarafından e, zehirlenerek Atilla öldürülecektir. E, mezarının nerede olduğu henüz bilinmiyor. E, büyük araştırmalar yapılıyor onun mezarıyla alakalı olarak ama bir rivayete göre mezarının yerini bilen herkes öldürülmüştür. En güvendiği adamlar bile, mezarını bilen kişiler gerektiğinde kendilerini öldürerek bunu bir sır olarak saklamaya çalışıyorlar. Çünkü bundaki temel sebeplerden bir tanesi Atilla'nın mezarının ölümünden sonra Avrupalı Hristiyanlar tarafından talan edilmesini önlemek olarak da gösterilebilir. Atilla'nın ölümünden sonra tabii ki Avrupa Hun Devleti yavaş yavaş güç kaybetmeye başlayacaktır. Oğulları İlek, Deniz ve İrnek, Dengiz olarak burada Deniz yazmış. Dengiz döneminde büyük taht kavgaları yaşanacak ve yavaş yavaş devlet güç kaybetmeye başlayacak. Tabii Avrupalılar bu durumu lehlerine çevirecekler ve Avrupa Hun Devleti'ne son vermeye başlayacaklar. Tabii ki birçok Türk grubu farklı topraklara göç edecek ama bazıları Avrupa'da kalacaklar ve Avrupa'daki Hristiyan nüfus içerisinde asimile olarak varlıklarını devam ettirmeye başlayacaklar. Özellikle bugünkü Macar topraklarında Atilla'nın izlerinin yaşandığını söyleyebiliriz. Hatta Macaristan'ın İngilizce yazılışına baktığınız anda Hungary şeklinde yazılır. Yani Hunlardan gelenler manasında bir kelimeyle eşdeğer olarak Macarları bir Türk grubu olarak e, Avrupalılar lanse etmektedirler. Bunu da belirtmiş olalım. Ee, Avrupa Hun Devleti'nin en önemli hükümdarları kimler? Biraz onlara değinelim. Ee, başta tabii ki Balamir, devletin kurucusu. Bunun dışında Ulduz var. Ee, Ulduz'un dışında Rua, e, Bleda ve en son olarak da e, Atilla'yı en önemli hükümdarlar arasında e, sayabiliriz. Akhun Devleti Hunların önemli kollarından bir tanesidir arkadaşlar. Diğer ismiyle Eftalitler olarak da e, bilinen bir Türk devleti olduğunu söyleyelim. Bugünkü Afganistan bölgesinde e, Heftal tarafından kuruldukları için Heftalitler adıyla da e, bilinmektedirler. Hindistan'ın ve Afganistan'ın büyük bir bölümüne sahip olduklarını söyleyebiliriz ve bu coğrafyada Türk kültürünün yayılmasını sağlamışlardır.
Bu dönemde Sasanilerde çıkan Mazdek isyanı var İran'da. Bu isyanın bastırılmasında da önemli bir etki yarattıklarını söyleyebiliyoruz. Ee, Göktürklerle onlar da bir Türk devleti e, İpek Yolu hakimiyeti için yoğun bir mücadele içerisine girecekler. E, ve bu mücadele sırasında Göktürkler Sasanilerle işbirliği yapıyorlar ve bu işbirliği sonrasında Akhun devletine son veriyorlar e, ve e, Akhunları tarih sahnesinden kaldırmış oluyorlar diyelim. E, Göktürk Devleti, birinci Göktürk Devleti e, Türklerin kurduğu en önemli devletlerden bir tanesidir. Başkent Ötüken olmak üzere Bumin Kağan tarafından kurulmuş bir Türk devletidir. Tarihte Türk adını kullanan ilk Türk devleti olma özelliğine sahip olduklarını söyleyelim. Başlangıçta onlar da Avarlara bağlı yaşıyorlar ama sonrasında Avarlara karşı bir Töles isyanı başlatıyorlar. Ve bu isyan başarıya ulaşınca Avarlar göç edecek Avrupa'ya. Avrupa'da devlet kuracaklar. Göktürk Devleti de Ötüken merkezli devletini güçlü bir hale, bağımsız bir hale getirmiş olacaktır. Ee, Türklerin Aşina boyuna mensup bir Türk devleti olduğunu söyleyebiliriz Göktürk Devleti'nin. Aşina da eski Türkçe'de kurt manasına e, gelmektedir. Aş, Aşina ya da Türk efsanelerinde ismi geçer. Asena, dişi kurt olarak bilinir. E, buradan türedikleriyle ilgili efsanelerde vardır. E, Bumin Kağan devleti ikili teşkilatla yönetiyor ve burada da kardeşi İstemi Yabgu ile birlikte devlet yönetimini paylaşmışlardır. E, biraz önce bahsettiğim gibi Sasanilerle işbirliği yapıp İpek Yolu hakimiyeti için mücadele ettikleri e, Akhun Devleti'ni e, mağlup ediyorlar ve onlara son verecekler. E, burada da büyük bir güç olduklarını göstereceklerdir. E, Bizans'a elçi gönderiyorlar. Bizans'la yoğun ilişkileri var. E, Bizans'a Türkşat adını verdikleri e, bir elçi ilk defa gitmiş olacaktır. En parlak dönem Mukan Kağan dönemi olarak biliniyor. E, Bu dönemde sınırlar çok genişleyecek ve Orta Asya'da kurulan en güçlü devlet olma özelliğine de sahip olacaklardır. Mukan Kağan döneminde Türkler ikinci kez tek bayrak altına toplanacak. Böylece de bölgedeki en büyük rakipleri olan Çin'e karşı da hakimiyetlerini sağlamlaştırmış olduklarını söyleyebiliriz. Kırgızlar yine bir Türk boyudur. Bu dönemde e, Göktürk Devleti'nin tek bayrak politikası doğrultusunda e, hakimiyet altına alınan e, devletlerden bir tanesi olacaktır. E, Tapo Kağan döneminde halk arasında Budizm yayılmaya çalışılsa da bu çok rağbet görmeyecek. Çünkü Budizmin devleti parçalayabilecek bir inanış olduğuna e, inanıyor bazı devlet e, kurultay görevlileri. Bu sebeple de buna izin vermek istemiyorlar. E, bu yüzden de Tapo Kağan dönemindeki bu girişim başarıya ulaşmayacaktır. E, devlet, veraset sistemi, Çin entrikaları ve baskılar sonrasında e, önce ikiye ayrılıyor. Daha sonraki süreçte de Çin hakimiyetine girecekler ve elli yıl sürecek Çin hakimiyeti dönemi e, Türklerin başlamış olacaktır. Bu Türk tarihinde belki de bir ilk olarak karşımıza yer alacaktır. Ve bu hareketi bir e, isyan aslında sonlandırmış olacak. Kürşat isyanı, e, Kürşat ve e, çerilerinin otuz dokuz çerisi, e, kırk kişi e, Çin sarayını basıp Türkleri esaretten kurtarmak adına bir koz elde etmek istiyorlar. E, Çin prensini ele geçirip onu koz olarak kullanarak Türklerin bağımsızlığını tekrardan sağlamak istiyorlar. E, bunun e, başarıya ulaşmaması e, Türkleri çok da etkilemeyecek. Çünkü o artık bir ışığı yaktı, bir ateşi yaktı Kürşat. E, onun o mücadelesi, binlerce Çin askerini öldürmesi, her ne kadar hepsi orada ölseler de e, bu hikayenin dilden dile anlatılması Türklerin üzerindeki ölü toprağını atacak ve Türkler tekrardan Çin'e karşı bağımsızlık savaşı içerisine girmiş olacaklardır diyelim. Bugünkü dersimizi burada noktalayalım arkadaşlar. Gelecek hafta e, kısaca yine Kürşat isyanından, e, Kürşat'ın e, diriliş hareketinden bahsedip arkasından e, ikinci Göktürk Devleti ve diğer Türk devletleriyle konularımızı devam ettireceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.